Gördün değil mi sabah nasıl gittiğini?
Ne?
Gelini diyorum. Senin karını. Etekleri zil çalıyordu sabah.
He. Dükkanın ilk günü olacak ya ondan.
Ne aymaz adamsın be oğlum. Hayret yani.
Ne var anne? Ne demeye çalışıyorsun?
Gidiyor geliyor. Ne yapıyor biliyor musun sen? O Leyla da yoldan çıkarıyor bunu. Bizimki zaten Leyla. Allah sonumuzu hayretsin.
Anne neler söylüyorsun Allah aşkına? O sadece...
Kafasız mısın sen be? Hamileyim diyor, hamile.
Ama...
Ama, ama ya ama. Sen bahçeye zor çıkıyorsun. Saftirik. Ne geniş adamsın yani.
Hadi bakalım. İlk günü devirdik.
Evet ya, çok şükür.
Sen çık istersen, ben toplarım.
Sahi olur mu? Kusura bakmazsın değil mi?
Olur mu canım? Hadi git sen, ben yaparım.
Tamam. Hadi hoşça kal.
Selam söyle.
Söylerim. Ben geldim. Ah, burada mısın? İyi misin sen? Ne oluyor Tuncay? Yapma. Sibel'im ben, karın.
Karım ha? Karım!
Tuncay.
Kocan ayakta zor duruyor. Sabah yediğimi unutuyorum ben. Kendi öz oğlumun adını hatırlayamıyorum bazen. Ve sen karşıma geçip hamileyim diyorsun. Ne halt ettin sen söyle.
Yeter artık.
Söyle! Söyle!
Delirdin mi? Delirdin mi sen? Nasıl laflar bunlar? Sen nasıl bir...
O lanet karının yanındaydın değil mi?
Tuncay, yeter artık.
Bu iş biter. Anladın mı? Biter! Duyuyor musun? Biter!
Kavga ettiniz galiba. Hay Allah.
Bir porsiyon biber dolması. <laughs> Evet efendim. Bir porsiyon... Evet. Bir porsiyon baklava.
Afiyet olsun.
Ben sizin adresinizi alayım efendim.
Anne ya çok güzel olmuş burası.
Beğendin mi oğlum?
Evet.
Sana hemen şöyle kocaman bir tabak hazırlayayım mı o zaman ha? Ne dersin?
Olur.
Ne haber koca adam?
İyi.
Kasaba aramamız lazım canım.
Tamam.
İşler iyi gidiyor.
Maşallah de, maşallah de.
<laughs> Maşallah.
Anne bak babaannem geldi.
Hoş geldin anne.
Nimet teyze hoş geldin.
Şöyle bir bakınayım dedim. Rahatsız etmedim inşallah.
O nasıl söz canım? İyi misin Nimet teyze? Nasılsın?
Nasıl olsun işte. Hasta başı bekliyoruz. Ama Allah var, yüksünmem yani. Ne demişler? Ağlarsa anan ağlar.
Öyle tabii. Bak Sibel de bu saatten sonra kadın başına çabalıyor burada işte. Neylersin?
Afiyet olsun. Beğendiniz inşallah.
Vallahi elinize sağlık Sibel Hanım. Böylesini bulmak zor. Nefis yemekler gerçekten.
Sağ olun. 10 milyon.
Buyurun.
Gene bekleriz, iyi günler.
İyi günler.
Adamları böyle kandırıyorsun yani. Aferin, aferin.
O nasıl söz anne? Aşk olsun.
E kulağımın duyduğunu söylüyorum tabii.
Ha. Zevk mi alıyorsun kıza çektirmekten ha?
Sen ne diyorsun kadın? Onu yoldan çıkaran sensin zaten.
Aa, dua et etraf kalabalık. Bir de Sibel'in hatırı var tabii. Yoksa kepçeyi kapar gösterirdim ben sana yoldan çıkartmayı.
Tuncay? Niye karanlıkta oturuyordun?
Defol git buradan.
Ne? Ama...
Çık dışarı.
Tuncay, Allah aşkına neler oluyor?
Dışarı dedim sana. Yanımda istemiyorum seni. İstemiyorum.
Hayır, gitmeyeceğim. Kendine gel Tuncay.
O halt karıştırdığın yere git. Defol!
Ne?
Evimi de kirletme. Kirletme!
Bunu yapma Tuncay. Hiçbir şey yapmadığımı biliyorsun.
Defol!
Neden yapıyorsun bunu?
Sen neden yapıyorsun ha? Sen neden? Bu hasta halimle. Defol buradan, defol! Defol git buradan. Git!
Hadi oğlum. Gidiyoruz. Tuncay? Tuncay'a bir şey mi oldu?
O artık yok. Gel canım. Nereye gideceğim ben? Ne yapacağım ben? Konuş onunla. Yanına alsın beni. Ben ölürüm, mahvolurum. Konuş onunla.
Senin yüzünden adam karısını bir namussuz bilerek öldü. Mahvettin onları, mahvettin.
Yalvarırım sana. Yalvarırım, yalvarırım.
Bana değil, Allah'a ve Sibel'e yalvar sen.
Yalvarıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.